Selam bahis severler. Bugün on iki Haziran Cuma günü ile ilgili Süper Lig ve Almanya Bundesliga'dan toplamda üç maçın size tahmin ve yorumlarımı aktaracağım. Aramıza yeni gelen arkadaşların kanala abone olarak hem bize destek verir hem de videolardan anında haberdar olabilir. Şimdi bugün Süper Lig'de ilk maçlar başlıyor. Fenerbahçe, Kayseri, Göztepe, Trabzon'la ben de tahmin ve yorumlarımı paylaşacağım. E, bugün bir takımları tanımak için bakalım Fenerbahçe, Kayseri, Göztepe, Trabzon takımları e, virüs döneminden sonra nasıl bir e, takım halinde oynuyorlar, onlara ilk önce bir bakmamız lazım. O yüzden bu cuma günü çok fazla Süper Toto Süper Lig'e bir bahis yapmanızı önermiyorum. Almanya Bundesliga'dan Hoffenheim Leipzig var. Ee, yani normalde üç kupon yapıyorsanız günde bugün bir tane yapın. Cumartesi pazar zaten coşturacağız. Kanala abone olarak bunları görebilirsiniz diyorum. Zaten her maçın altında e, şeyleri var. Atlayarak da izleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. E, şimdi bugün on iki Haziran tahminlerini vereceğiz. on Haziran'la ilgili videomuzda e, altı tane e, maç vermiştik burada. altı maçımızı değerlendirecek olursak, yani şu an rapor veriyorum diyebilirim. Horsens maçı, bu maçı iki üç gol demiştik. İlk yarısı sıfır sıfır biten bir maçtı. Goller e, ikinci yarı geldi. Bu maçımız geldi. Lask Rapid Wien bu maçta full sıfır sıfır bitti. Son dakikalarda gelen bir e, gol vardı. Karşılıklı gol var demiştik. Bu maçımız gelmedi. Bu gelmedi. Wolfsberg Hartberg maçı. Bu da dört iki bitti. Biz karşılıklı gol var demiştik diye hatırlıyorum. E, bu da geldi. Pardon, iki buçuk üstte demiş olabilir. Tam hatırlamıyorum, ikisinden biri. Benfica maçı çok ilginçtir. iki sıfır biten bir ilk yarıdan sonra ikinci yarı ev sahibinin attığı iki golle iki iki biten bir Benfica maçı, bir otuz oran bizi e, yanılttı. O yüzden bu da gelmedi dostlar. Benfica maçı. Aarhus maçı, bu maçımız geldi dostlar. Bu maçta dört iki bitti. E, bu maça ne demiştik? Karşılıklı gol var demiştik diye hatırlıyorum. Bayern Münih Fra-, Frankfurt maçı. Yine bir e, son e, açıklanan kadroya bakmak lazımdı. Karşılıklı gol var dedik. Geldi iki bir biten bir maç. E, toplamda altı tahminimiz vardı. E, dördü geldi. Böyle bir e, on Haziran geçirdik. Şimdi on iki Haziran'da, daha doğrusu inşallah bugün on iki Haziran maçlarını vereceğiz. Fakat inşallah on üç Haziran'da şey, e, yani cumartesi günü, pazar günü daha güzel kazanırız. Kanala abone olarak videolardan haberdar olun diyorum. Ve bugünün tahminleri olan on iki Haziran Cuma günü ile ilgili tahminlerimi başlamak istiyorum. Fenerbahçe Kayseri. Şimdi bültende e, kaç maç var diye bakarsak dostlar, hemen e, bakalım Cuma günü ile ilgili.
Görmüş olduğunuz gibi kaç tane maçımız var? Yani bir yirmi tane yoktur yani o derece. E, ben üç tane seçtim. E, sizlere yani daha doğrusu e, bunları oynayarak e, kupon yap-, yapmanız doğrultusunda üç tane maç seçtim. Fenerbahçe Kayseri ile başlamak istiyorum. Şimdi e, takımları tanıyacağız dedik. Fenerbahçe takımına baktığımız zaman hemen istatistiklere bakalım. Fenerbahçe bu arada bir yirmi beşlik oran, beraberliğe dört yirmi beş, Kayseri oranı altı, alt oranı iki kırk beş, üst oranı bir otuz iki, karşılıklı var bir elli beş, karşılıklı gol yok bir doksan şeklinde oran açılmış. Fenerbahçe'nin e, iç sahada oynadığı, e, e, oynadığı maçlarda yirmi dört puan almış. Kayseri dış sahada ise beş puan almış ve zaten ligin sonunda duruyor. Puan tablosunda Fenerbahçe kırk puanın, e, yirmi dört puanını yarısını iç sahada almış diyebiliriz. E, son maçlarına baktığım zaman Fenerbahçe'yi kötü bırakmıştık arkadaşlar en son. Kötü giden bir Fenerbahçe, e, vardı. E, karşımızda da Kayserispor son maçında, e, Yeni Malatya'yı iki bir yenmişti. E, bu iki takım da gol atıp gol yiyebileceğini düşünüyorum fakat, e, maç başlamadan önce on birlere bakmanızı tavsiye ediyorum. Burada Vedat Muriç ve, e, Max Kruse de şüpheli gözüküyor. Eğer ikisi oynamazsa gerçekten büyük sıkıntı, maçı üç buçuk gol altına da götürebilir, e, diye düşünüyorum ikisi de oynamazsa. E, Vedat Muriç oynarsa iyi olur. Max Kruse zaten oynarsa daha iyi olur diye düşünüyorum. E, Vedat Muriç'in alternatifi falan var. E, Max Kruse oynarsa iyi olur, e, diye düşünüyorum. Vedat Muriç'in on üç golü dört asisti, Max Kruse'nin yedi golü altı asisti var. Kayserispor'da da, e, bakıyorum hemen yirmi maçta sekiz gol atan bir orta saha oyuncusu eksik, Henrique. Kayserispor'un da, e, lige bakalım nasıl, e, başlayacaklar. Benim bu maçta ilk tercihim karşılıklı gol var şeklinde olacak. Daha sonra maç sonucu bir, iki buçuk gol üstü değerlendirilebilir. Daha sonra maç sonucu bir ve iki buçuk gol üstü birden değerlendirilebilir. Benim banko kuponlarda tercihim bir elli beş orandan karşılıklı gol var ve üst şeklinde olacaktır. Diğer maçıma geçmek, geçmek istiyorum. Göztepe Trabzonspor iki doksan beşlik Göztepe beraberliği üç sıfır beş, Trabzon'a bir doksan oran, altın oranı bir seksen, üstün oranı bir altmış iki, karşılıklı gol var bir elli iki, karşılıklı gol yok bir doksan beş şeklinde oranlarımız verilmiş. Tabii Trabzon için, e, çok önemli bir maç, puan tablosunda lider sırada bulunuyor. Puan kaybetmek istemeyecektir fakat, e, gerçekten Göztepe dişli bir takım. E, otuz bir gol atıp otuz gol yemiş. Trabzon, Trabzonspor ise elli dokuz gol atıp yirmi sekiz gol yemiş. Gerçekten, E, fena değil e, Trabzonspor için. Son maçlarına baktığım zaman Trabzon'un karşılıklı golleri olan ve bol gollü biten maçları bir bir, üç bir, bir bir, iki bir, beş iki, iki iki, iki bir gibi biten Trabzon maçlarını görüyoruz. Göztepe tarafına baktığım zaman iki sıfırlık bir Rize galibiyeti var. Rize ise e, zaten ligde düşme hattında bulunan bir takım. iki sıfırlık bir galibiyet var son maçında. E, tabi sanırım yanlış hatırlamıyorsam son maçlar e, seyircisiz oynandı. Kasımpaşa'ya da iki sıfırlık bir mağlubiyeti var. Göztepe'nin iç sahada on dokuz puan aldığını görüyoruz. Trabzon'sa dış sahada e, yirmi üç puan alarak ligdeki en e, iyi dış saha performansını veren takım. E, tabii Trabzonspor e, maçındaki eksikliklere bakmak lazım. Maçtan önce de bakın Göztepe'de bir e, bulunmuyor. Jose Sosa e, şüpheli gözüküyor. Maçtan önce bakın. Diğer Kamil Ahmet, Ahmet Canbaz ve Yusuf Sarı zaten sakat. Jose Sosa'nın maçtan önce bakmanızı tavsiye ediyorum. Büyük ihtimalle ki oynar. E, Trabzonspor'u ikinci kuponlarınızı öneriyorum. Trabzonspor önemli bir galibiyet alabilir. Maçın hatta bir sıfır bile bitebilme ihtimali de var Trabzonspor açısından. Benim bu maça tahminim Göztepe'de atar. Yani normal şartlarda Göztepe'nin de atması lazım. Trabzon'da atar. Trabzon'un formlu haliyle Göztepe'yi üç bir mağlup etmesi lazım. Hem de liderliği bırakmaması lazım. E, bir elli iki oranlık e, karşılıklı gol var. Denenebilir. Diğer kuponlarda Trabzonspor galibiyetini öneriyorum. Tabi bu iki maçta şu e, dostlar iki maçta e, ters her şey olabilir yani. E, şu iki maçta çünkü daha yeni başlıyorlar. İki maç sıfır sıfır bile bitebilir e, diye düşünüyorum. E, ama iki, iki maça da banko kuponlarda karşılıklı gol var. İkinci kuponlarda Fenerbahçe için maç sonucu bir, e, Trabzon maçı için de Trabzon'a verilebilir. Hoffenheim Leipzig herkesin iki buçuk gol beklediği e, ve karşılıklı gollerin olabileceği bir maç. Ben de aynı düşüncedeyim. İki takım da e, bol gollü bir maç izleriz ve e, Leipzig'in galibiyeti ve iki buçuk golü üstü değerlendirilebilir düşüncesindeyim ben de bu maçla ilgili. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yani bugün üçte bir, üçte iki, üçte üç de çekebiliriz. Bu hiç e, şey değil. Bugün zaten çok fazla kupon yapmanızı tavsiye etmiyorum. Zaten şu iki maç dostlar, e, sürpriz olursa da şaşırmam. Yani sürpriz olursa da şaşırmam. E, bu iki maçın e, bir bakalım takımlara. Ona göre cumartesi pazar zaten e, iyi maçlarla geleceğiz. Herkese bol şans, bol kazançlar olsun inşallah.